Rararararam ba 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 ba, rararararam ba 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 ba. Sabah uyandım, aklım yine sende. Yastığımın köşesinde gülüşün gizlendi. Kahvaltıda çayım bile sana baktı. Diyorum ki bu kalp yine sana aktı. Ne zaman göz göze gelse kalbim sanki parkta takla atar hep. Gülüşün var ya komedi filmi gibi, başrolündeyim ama sen bil de. Aşkımız romantik komedi, sen de tatlı telaş, ben de deli enerji. Elimi tut, şehir bizim sahnemiz, gülüşüne düştüm ben. Çıkamam bu filmden hiç. Sen yürürken zaman bile yavaşlar. Telefonum çalınca kesin o diye açar. Planlar bozulur seninle daha güzel. Bu hikaye bize sonu mutlu bir masal. Bir bakışın yeter, tüm dertler kaçar. Sen yanımdayken dünya güler, yağmur bile kaçar. Aşk var bizde, biraz gülme garantili. Gel yazalım birlikte sahne. Aşkımız romantik komedi, sen de tatlı telaş, ben de deli enerji. Elimi tut, şehir bizim sahnemiz, gülüşüne düştüm ben. Çıkamam bu filmden hiç. Aşk pa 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 ra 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 pa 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 ra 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 pa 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 ra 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 ra. Pa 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 ra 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 pa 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 ra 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 pa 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 ra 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 ra. Sabah uyandım, aklım yine sende. Yastığımın köşesinde gülüşün gizlendi. Kahvaltıda çayım bile sana baktı. Diyorum ki bu kalp yine sana aktı. Ne zaman göz göze gelsek kalbim sanki parkta takla atar hep. Gülüşün var ya komedi filmi gibi, başrolündeyim ama sen bil de. Aşkımız romantik komedi, sen de tatlı telaş, ben de deli enerji. Elimi tut, şehir bizim sahnemiz, gülüşüne düştüm ben. Çıkamam bu filmden hiç. Sen yürürken zaman bile yavaşlar. Telefonum çalınca kesin o diye açar. Planlar bozulur seninle daha güzel. Bu hikaye bize sonu mutlu bir masal. Bir bakışın yeter, tüm dertler kaçar. Sen yanımdayken dünya güler, yağmur bile kaçar. Aşk var bizde, biraz gülme garantili. Gel yazalım birlikte sahne. Sahne sevgili, sahne sevgili.
Aşkımız romantik komedi. Biraz bana biraz sana göre şekilli. Bu film bitmez, replikler sonsuz. Başrolüm sensin, biliyorsun çok hoşsun.